Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Uganda ve Kongo'nun karşılaştığı maçlarda Uganda genellikle üstün olan taraf olmuş. Uganda'nın son maçlara baktığımızda da genel olarak iyi bir performans sergilendiğini ve özellikle ev sahibi olduğu maçlarda galibiyet elde ettiğini görüyoruz. Kongo tarafına baktığımızda ise zorlu bir dönemden geçtiğini, özellikle deplasmanda aldığı sonuçlar ve gol yeme oranı ile dikkat çekiyor. Kongo'nun deplasmandaki zayıf performansı, Uganda'nın bu maçta galibiyet ihtimalini güçlendiriyor. Ancak Kongo'nun Uganda'ya karşı genellikle gol atmayı başardığını da unutmamak gerekiyor. Bu nedenle gol seçeneği üzerine de düşünmek gerekiyor. Tahmin MS1 oran 1.78.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.